Evet değerli izleyenlerimiz, yeni bir son dakika haberi var. GittiGidiyor kapanıyor. Tırnak işareti. Firmanın sahibi Amerikalı şirket ebay, GittiGidiyor'u kapatarak Türkiye'den çekiliyor. Herkes bu haber üzerine şu yorumları yaptı: Trendyol ve Getir karşısında, GittiGidiyor dayanamadı ve kapandı. Haberin ayrıntısına geçelim. A B D'li e-pazar yeri işletmecisi ebay, iki bin on bir yılında çoğunluk hissesini satın aldığı GittiGidiyor'un Türkiye faaliyetlerine son vereceğini açıkladı. E-ticaret dünyasında bir dönem kapanıyor. ebay, GittiGidiyor'u kapatarak Türkiye'den çekiliyor. eBay'den yapılan açıklamada, düzenli olarak küresel faaliyetlerini gözden geçiren ebay, piyasada devam eden rekabetçi dinamikleri göz önüne alarak bu zor, ancak stratejik kararı almıştır, denildi. Açıklamaya göre bugünden itibaren satıcıların yeni ürün ilanı vermesine izin verilmeyecek. on sekiz Temmuz'dan itibaren ise satın alım işlemlerine son verilecek. Kullanıcılar beş Eylül'e kadar hesaplarına erişebilecek. Açıklamada GittiGidiyor'un kapatılmasının eBay'in ikinci çeyrek ya da yıl sonu bilançosuna önemli bir etki yapmasının beklenmediği ifade edildi. GittiGidiyor iki bin bir yılında açılmıştı. Açıldığında geliştirdiği sıfır risk sistemi ile satıcı ve alıcıları koruyan GittiGidiyor, toplamda on üç milyondan fazla kullanıcının sorunsuz işlem gerçekleştirmesine imkan tanıdı. otuz beş milyondan fazla kullanıcıya ve yüz yirmi bin satıcıya hizmet veren şirket, hızlı teslimat sistemi olan GittiGidiyor Express'i Ocak iki bin yirmi ikide hayata geçirmişti. Ülkemizdeki internet ekosisteminin en köklü firmaları arasında bulunan GittiGidiyor'un yirminci yılını kutladığını ve logosunu yenilediğini geçtiğimiz Nisan ayında sizlere aktarmıştık. ebay tarafından aktarılan bilgilere göre bu karar, pazardaki rekabet dinamikleri incelenerek stratejik olarak alındı. Paylaşılan bilgilere göre satıcılar, bugünden itibaren platformda yeni ürünler listeleyemeyecek. on sekiz Temmuz tarihine kadar alım işlemlerinin devam edeceğini de paylaşalım. GittiGidiyor kullanıcıları, beş Eylül iki bin yirmi iki tarihine kadar ise, hesabım sayfalarına erişebilecekler. Platformun kapanma sürecinde kullanıcılar ile yakın bir şekilde çalışacağını da paylaşan ebay, kısa zaman içinde platformun kullanıcılarına geçiş süreci ile ilgili daha detaylı bilgiler ileteceklerini de duyurdu. GittiGidiyor'un kapanması ile birlikte internet ve girişim dünyasının en önemli oyuncuları arasında yer alan ebay de ülkemizden çıkmış oldu. GittiGidiyor'un kapanma süreci ile ilgili tüm detayları sizlere aktarmaya devam edeceğiz.